Günaydın tatlışkom. Günaydın. Bakalım bugün enerjilerde ne var? İlk önce seni, sonra aklındakini. Yani kime niyet ediyorsan. Tatlışkom, sen erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. İpuçlarına odaklanın lütfen. Size uymuyorsa oradan çıkın. Çoğunuz sorularınızın cevabını alamadığınız için buradasınız. Neler yapabilirsiniz? Zihninizde büyüttüğünüz, seni yere çeken şeyden kurtulman için buradayım ben. Şöyle bir geçmişe dön ve bak bakayım sen daha önce neleri başarabiliyordun. Zihninde kapalı kalmışsın, hapis kalmışsın, kafesin içindesin. Oradan çıkarmak için size yardımcı olmak istiyorum ben. Lütfen ipuçlarına odaklanın. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman açarsanız o zaman geçerlidir. Tatlışkom, neden <clears throat> intizar, beddua ediyorsun? Etme. O döner sana geri gelir. O içindeki öfkeyi dindir. Tamam? Kendinle meşgul ol. Kendine odaklan. Sen farkında bile değilsin neler yapabileceğini. Aa, kolay bir şey mi? Hayır, kolay bir şey değil. Bu hatun gelmiş burada saçma sapan bir şey konuşuyor diyebilirsin belki kafanda ama öyle değil. Bir geçmişine bak ve daha önce bu kişiyle, bu insanlarla beraber olmadan önce neler yapabildiğini bir farkına var. Bundan sonra da neler yapabileceğini, okey? İlk önce sana bir tane çekiyorum. Attı kendini, yüzleşmek. Senin en büyük istediğin şey yüzleşmek. Arkadaşım, canım benim, yüzleşsen ne kazanacaksın? <clears throat> Adam veyahut da kadın seni bırakıp gitmiş. Tamam mı? Sorularına cevap vermemiş. Hiçbir zaman için seninle problemi çözmeye çalışmamış. Sana bu kadar eziyet etmiş. Senin sırtından bıçaklamış. Yalan, ihanet, her şeyi yapmış. Ondan sonra diyelim ki birkaç ay, birkaç senedir yok ve sen hala aynı yerde, aynı döngüde dönüp duruyorsun. Şimdi gelip sana özür dilerim veyahut da pişman oldum dese, senin egon ne? Bu hastalıklı bir egodur arkadaşım. Anında demesi lazımdı sana. Birkaç gün içinde demesi lazımdı. Yani geçmişte gelip de sana pişman oldum derse ne kazanacaksın? Onu ben anlamıyorum. Okey?
Ben sana derim ki kendini sorgula. Yani kendinle yüzleş. Neler yapabileceğinin farkına var. Karşı taraf. Yani aklında kim varsa, kime niyet ediyorsan, kime tuttuysan. İki tane attı ama özgürlük çıktı. Ama özgürlük tersine çıktı. Bu ne demektir arkadaşlar? Kendi kendine karar verme ve arzulamadır. Yani bir kararların arkasında durmadır. Dış etkinlerden bağımsız, hür ve etkin iradesinle kendi özgürlüğüne kavuşmak isteyebilir. Ama bu ters çıktığı için bu adam özgür değil ya da kadın. Özgürlükle alakası yok. Çünkü neden? Sorumluluk almayan bir kişi. Sorumluluk. Karar veremeyen bir kişi. Yani seçim yapamayan, kararların arkasında duramayan. Anlatabildim mi? Bunu gerçekten istiyor olabilir ama özgürlük. Özgürlük demek bana kendi iradesine sahip olmak, bir şeylerle yüzleşmek, bir şeylerle yani ne bileyim yaptıklarından sorumluluk almak. Bunların hiçbirisi yok tersine çıktığı için. Bilmem anlatabildim mi? Peki sizin ilişki boyutunuz neymiş? İlişki boyutunuz neymiş daha önce? Ne çıkacak? <laughs> Kontrol. Kontrol. Arkadaşım, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi. Sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilineni kontrol altında tutmak. İkiniz de kontrolcüymüşsünüz. Bilemedim, kıskançlıktan sen onu takip ettin. Her şeyine fark ettin. O sana, o senin üzerinde bir maht, hüküm etmek istedi. Seni tamamen kontrolü altına almak istedi belki. Sana istediklerini yaptırabildi, manipüle etti. Veyahut da sizin ilişkiniz kontrol altındaymış. Yani birbirinizi kontrol etmek, kontrolcü. Aman tutamadım vallahi ben. <laughs> Sen nelere dikkat etmen gerekiyor? Sen. Arkadaşım, girdiğin o delikten çıkman gerekiyor. Yani kendini geriye çekmekten, kendini acımaktan, kendine üzülmekten çıkman gerekiyor.
Artık bütün blokajlarını atma zamanı gelmiş. Hala hazırda dediğim gibi yani geçmişte zihninde büyüttüğün şeyler o kadar da büyük değil. Hapseden şeyler o kadar da kırılmayacak değil. Bunları sen, sadece sen yapabilirsin. So, ikinci şey, etrafındaki sana iyi gelmeyen insanlar, maske takan insanlar, iki yüzlü insanlar, bunlardan kurtulman gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Peki bu kişi de aklındaki o aydınlığa kavuşmak istiyor. Bir şeyleri zihninde büyüterek, bir şeyleri büyüterek zihninde aydınlığa kavuşmak istiyor. Belki de aydınlanma yaşıyor şu aralar. Ve ne kadar ne söyleyeyim, bir de köpek çıktı. Etrafında arkadaşları belki ona söylüyorlardı. Senin ne kaybettiğinin farkında değilsin. <laughs> Senin yaşadığın özgürlük değil mesela. Senin yaptığın adil değil. Bunları diyebilirler. Bir aydınlanma var orada. Ya da aydınlatmaya çalışan insanlar etrafında var. Peki sen nereye gidersin eğer ki bunları çıkarsan, bu ikiyüzlülüklerden ayrılırsan, girdiğin bunalımdan çıkarsan nelerle karşılaşırsın? Arkadaşım, sana yeni birisi geliyor. Sen kendi kısmetini kendin kapatmış gibisin. Ya bu şeyleri terk etmen gerekiyor ki oradan çıkabilmen için. Peki bu insanı ne bekleyebilir? Ay, niye çıkmıyor? Ne bekler? Aa, ne bekler? Mutluluk arasında, aile arayışında, bir yer kurma arayışında ama bu da mümkünatı olmayacak gibi. Arkadaşlar, onu da o bekliyor. Mutlu olabileceğini zannediyor. Ama Hem işte kaybedecek para hem de mutlulukta. 3 tane attı kendini. Öyle söyleyebilirim. Peki en son senin neye odaklanman gerekir? Evet. Arkadaşım, canım benim, kendine aklını kullan. Tamam, mantıklı düşün. Alanını genişlettir. İnsanlar yani sosyalleş, insanların içine katıl, bilge insanlarla konuş. Ya etrafındaki maskeli olan insanlardan uzaklaş. Seni seviyorum, sen çok değerlisin.